Evet, tabii Dışişleri Bakanı'nın belirttiği noktalar çok önemli. Irkçılık meselesi, yabancı düşmanlığı, İslamofobi dediğimiz İslam düşmanlığı meselesi. Çünkü bizim Avrupa'da çok ciddi bir Türk varlığı var. Biliyorsunuz Fransa'da, özellikle Almanya'da, Hollanda'da çok ciddi bir Türk varlığı var ve burada yaşayan insanların can güvenliklerinin tehlikede olması elbette Türkiye'nin birinci derecede gündeminde. Bunun dışında biliyorsunuz buradaki bazı ırkçı saldırılar sonucu hem oradaki camilerimiz hedefe oturtulmuş durumda hem de Türk misyonları hedefe oturtulmuş ve Türk vatandaşları da aynı zamanda hedefte. Dolayısıyla burada bu vatandaşlarımızın hem can güvenliği hem de kimlik bütünlüğünün korunması. Çünkü biliyorsunuz maalesef AB ülkeleri başta Almanya olmak üzere asimilasyona benzer bir kültürel entegrasyon siyaseti izliyorlar. Yani bu şu demek, kültürel olarak uyum talep ediyorlar. Yani Almanya'da yaşayan bir, hatta orada doğmuş artık biliyorsunuz 4. 5. kuşağa doğru gidiyor oradaki Türk varlığı.
Evet.
Onların yeterince Almanca konuşuyor olmaları, mesleklerini edinmiş olmaları yetmiyor entegre kabul edilmeleri için. Kültürel entegrasyon bekleniyor. Nedir kültürel entegrasyon? Yani Almanya'nın projeksiyonu yaptığı bir Müslüman tipolojisi var, bir Türk tipolojisi var. Ona uygun hale gelmeleri planlanıyor. Bu bütün kültür siyaseti, bütün entegrasyon siyaseti bu yönde maalesef ve hatta buna yönelik yine Macron'un açıklamalarını hatırlayalım. Bir Avrupa İslamı, bir Alman İslamı, bir Fransız İslamı icat edilmek isteniyor. Dolayısıyla bütün bunları düşününce elbette ki oradaki Türk varlığı ve onların kimliğine yönelik hem can güvenliklerine hem de kimliklerine yönelik her türlü tehdit Türkiye'nin ve AB arasındaki ilişkiyi zedeliyor, Avrupa ülkeleri arasındaki ilişkiyi. Ama tabii çok daha farklı, daha yapısal meselelerimiz de var bizim Avrupa'yla.
Evet.
Hem işbirliği noktalarımız çok güçlü.
Çözümlenemeyen bunlar
Dışişleri Bakanı'nın belirttiği gibi AB, Avrupa Türkiye'siz yapamaz çünkü biz coğrafi olarak da oranın bir parçasıyız.
parçasıyız.
Tarihi olarak parçasıyız. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nden önce de parçasıydık Osmanlı döneminde. Yine Balkanları düşünelim. Ve stratejik olarak da esasında Türkiye'nin NATO birliğini düşünelim, AB üyelik müzakere süreçlerini düşünelim. Ve yine gümrük birliği meselesi. Bütün bunlara bakınca tabii ekonomiyi de unutmamak lazım. Çünkü en güçlü bizim aslında Avrupa ile biz birbirimize bağlayan mesele ekonomi meselesi ve oradaki Türk varlığı. Dolayısıyla bütün bu işbirliği alanlarına rağmen Avrupa ile son 2010-11 yıllarından itibaren çok ciddi gerilimler yaşıyoruz.
Evet, çözümsüzlükler var.
Tabii bunun çok çözümsüzlükler var, yapısal çözümsüzlükler var ve konjonktürel bazı sorunlar var. Yapısal sorunlarımız Avrupa ile, bunu ABD'yi de rahatlıkla içine alabiliriz. Yani Batı İttifakı'yla bizim terör noktasında, yani terörle mücadelede Türkiye anlaşılmadığını düşünüyor ve anlaşılmıyor da gerçekten. Çünkü istediği desteği bulamıyor. Hatta aksine az evvel Irak'tan bahsettik, Orta Doğu'da, Suriye'de örneğin PKK, PYD yapılanmasına destek verdiğini biliyoruz. Hem Fransa'nın Avrupa'dan hem de Amerika'nın. Dolayısıyla burada ciddi bir terör meselesi var. PKK bunun bir ayağı, bir de FETÖ var biliyorsunuz. Evet. FETÖ yani 15 Temmuz darbesinden sonra FETÖ'nün en çok sığındığı, destek aldığı ülkeler maalesef Avrupa ülkeleri oldu. Başta Almanya olmak üzere. Çünkü Almanya neredeyse FETÖ'cü subayların istihbari koruma altına alındığı bir merkez haline geldi. FETÖ'nün yeni vatanı haline geldi adeta. Dolayısıyla bütün bu sorunlar, bu yapısal sorunlar, terör meselesi bahsettiğim gibi yapısal yine bir sorun üyelik müzakerelerinde Türkiye'nin önüne sürekli yeni fasıllar açılarak bunun zorlaştırılması. Bunun yanı sıra da oradaki Türk varlığıyla ilgili sorunlar. Dediğim gibi asimilasyon meselesi. Bütün bunlar bizim çözülemeyen sorunlarımız ama aynı zamanda işbirliği noktası da bunlar. Yani eğer Avrupa burada Türkiye'ye yönelik işbirliğine gitse aslında bunlar işbirliğine de çok çabuk dönüşebilecek alanlar. Özellikle ekonomi.